Demişsiniz ki 1994'lü yıllar galiba, yine gazetecisiniz. Yurt dışından benden isim istiyorlar. Erbakan'la görüştürmek istiyorum.
Ha evet, o çok ilginç bir şeydi. Beni çok şaşkınlığa sürükledi.
Benden Cumhurbaşkanı pardon o zaman Abdullah Gül istiyorlar, Erdoğan.
Evet.
Oradan da diyorsunuz ki
Evet, telefon ediyor adam mesela BBC. Nick Gowing.
yani bu adamlar, yani mevcut Cumhurbaşkanı ve şimdiki Başbakan aslında önceden çok planlanmış, ayarlanmış.
<laughs> Evet. Evet. Çok ilginç. Anlatayım mı onu? Yani bir kere daha bilmeyenler için.
Buyurun lütfen. Daha sonra soruyu unutun diye.
Şimdi bana BBC telefon ediyor. Nick Gowing adamın ismi de. Ben Tayyip Bey'in çevirmeniydim yani. O birlikte gittik. Yeni gelmişti de, belediye başkanı. O zaman telefonda diyorum ki yani Refah Partisi ile ilgili bir belgesel çekeceksiniz. Tamam, o zaman ben gideyim Sayın Necmettin Erbakan'ı bulayım. Çünkü o en büyük isim o. Hayır diyor, istemiyoruz onu. Biz diyor belediye başkanı istiyoruz, yeni gelen.
Hı hı.
Abdullah Gül Bey var diyor. Ben tanımıyorum, düşünün o zaman Londra'dan dönmüştüm. Abdullah Gül Bey'i tanımıyorum. Diyor ki işte orada diyor yardımcısı Abdullah Gül Bey, bir de Fehmi Koru diyor. Arkasından bir hafta geçiyor. Şey arıyor ABC televizyonu, yani Asya Pasifik'te en önemli televizyon. Birebir aynı konuşma. Arkadan bir hafta geçiyor, PBS Amerika'dan arıyor. Birebir aynı konuşma. Yani ben her seferinde Necmettin Bey'i ayarlayayım diyorum. Yani bunun adı fixerlık. Birisi geliyor, çekim yapacak, 10 gün kalmak istemiyor.
Hı hı.
Siz saat başına birini koyaraktan bunu yapıyorsunuz.
Tamam. Buradan biz ne anlayalım? Ne demek istiyorsunuz?
Şimdi arkadan 6 ay geçiyor. Bu çok ilginç. 6 ay sonra Morton Abramowitz, eski Amerikan Büyükelçisi, diyor ki şimdi artık diyor Erbakan'ı diyor, Erbakan gibi birini istemiyoruz. Bizim de tercihimiz daha da çağdaş, kravatlı falan, öyle bir beyanat verdi ve bu Milliyet'te baş sayfadan yayınlandı. Bunu söyleme cüretini de gösterdiler. Ve daha önceden de tabii bir sürü yazışmalar olduğu da ortaya çıktı. Yazışmalarda da net olarak Erbakan'ın artık istenmediği, küresel menfaatler çerçevesinde çalışmadığı, onun yerine daha kendilerine yakın bir ekibin kurulması gerektiği de yazıldı.
Anladım. Şimdi ben neyi anlamaya çalışıyorum biliyor musunuz? İzninizle şu.
Yani ben bu küresel çetenin hareketlerini takip eden bir gazeteciyim.
Anladım. Şimdi evet, şimdi bu anlattıklarınız benzeri komplo teorileri zaman zaman
Etmeye çalışan daha doğrusu. Ama komplo teorisi değil, ben